Skibidi Toilet evreninde çok garip şeyler olmaya başladı. Yeni aşk mı doğuyor? TV Woman diye bir şey geldi. Yeni bir aşk doğabilir, biz savaş bekliyorken aşk mı olacak yoksa? Bu videoda o beklediğiniz teori videosu gibi kapsamlı bir teori videosu olmayacak ama son yaklaşık 10-15 bölümdeki gizemlere bakacağız ve son bölümlere özel kendi teorilerimi paylaşacağım. Sizlerin teorilerine de yer vereceğim. Hatırlarsanız bir önceki gizem videosunda burada kalmıştık. Tam oradan devam edeceğiz. Çok fazla yeni gizemler, easter egg'ler var, kafayı yiyeceksiniz. Bir önceki gizem videosunda tam burada kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. TV Man kısmında var ya, acayip teoriler var beyler. Ve ilerleyen kısımlarda hikayeyi toparlayarak acayip aydınlatacağım sizi. Başlıyoruz. Bu tarz skibidi video için like atmayı sakın unutmayın. Bakın burada TV Man'lerden korunmak için güneş gözlüğü takmışlardı ve burada 15 milyon olduğunu kutluyordu DaFuq. Merak etmeyin, birazcık geriden başlamış gibi oldu ama hiçbir detayı kaçırmak istemiyorum. Bak mesela burada ne dediğini ben çözememiştim. Bakalım onu çözmüş mü? Ben burayı terste oynattım, gene anlamadım ne olduğunu. Bu arada TV Woman'la ilgili manyak teorilerim var. O kısım gelsin. Çok heyecanlıyım. Dur bakayım ne diyormuş burada, ben bunu çözemedim. Ha, zıçtık gibi bir şey diyormuş. Ben de onu dinlemiştim, çözememiştim. Genome ne alakalı? Bu şey oluyor ya, Computerman. Ya bu bir teorilerden biriydi ama ben katılmıyorum beyler. Sizler de yoruma yazıyorsunuz işte Computerman, iPadman gelecek, Computerman. Bence Computerman diye biri gelmeyecek. Aa, Computer yoksa gelecek mi lan, bir dakika. Kendi çelişiyorum. Ya bu yaklaşık 10 bölüm önce niye hala Computerman gelmedi? Computerman gelmemeli ya da gelirse de 100. bölümde gelsin. Artık Skibidilerden bir şey bekliyoruz. Fakat benim şöyle bir teorim var. Biz burada savaş beklerken biliyoruz ya, kameramanlar çok güçlendi. Bir dakika dur bakayım, burada kaçıracağımız bir şey yok değil mi? Buradan devam, kameramanlar çok güçlendi. Bence bir aşk hikayesi olacak ilerleyen bölümlerde ve asıl orada Skibidi Toilet'lar çok güçlenecek. Ama dur, oraya geleceğiz şimdi. Hatta durdura durdura devam edeceğim. Sadece buraları kaçırmayalım diye. Burada küçük detaylara da bakalım. Ben de bakmadım çünkü heyecanlıyım. Sizlerle birlikte çözeceğiz. Burada mesela bir yerde DaFuq var. Bakayım onu görebilecek miyiz? Onunla ilgili teorimi paylaşacağım size. O yüzden birazcık daha geriden başlattım. Burada birazcık kızmıştı hatırlıyorsanız, Speakerman'le vs atacağım diye. Bak reverse modda ne diyor? Bir şey mi diyor? Ha, öldün diyor. Öleceksin. Zaten TV Man, TV Titan gitti artık. Bak bak işte burada başlıyoruz beyler. Aslında bu New Agent değil. Bunu az sonra göreceğiz. Bu aslında DaFuq'un kendisi. Şöyle bir teori var. Hazır mısınız? Manyak böyle oha lan diyeceksiniz. Bunu birkaç kişi daha yazmıştı. Benim de teorim bu şekilde. DaFuq ölen Skibidilerin beyinlerindeki hafıza kartını alıp bize izletiyor olabilir. Yani aslında bu ajan DaFuq olabilir. Çünkü seri boyunca sonlara doğru gördüğümüz tek insan bu. Hayatta kalmış tek insan DaFuq olabilir belki de. Bak kenarda izliyor. Hatırlarsanız ben bu yüzden Titan Man vs'sinde demiştim ki Titan Man'ı nasıl görebiliyoruz? Acaba ileride ölecek mi?
Siz de kendi teorilerinizi yazın. Benim bu tarz bir teorim olabilir, tam emin değilim. Ama ihtimal var. Bakın burada VS atıyorlar. Oha! Ha doğru. Parazitoid. İlk kez bak bunu görmemiştim ben. Parazitoid hala orada yaşıyor. Bak Dafuk uzaktan sürekli izliyor. Artık tripkolik bir tipe büründü TV Man. Şimdi asıl geliyor bak. Dur. Bundan sonraki bölümlerde deli teoriler gelmeye başlayacak. Seni bulacağım diyor Titan Man'e. Artık bul yani bir zahmet. Bu arada TV Man Speaker Man'i sevmiyor olabilir fakat onunla da ilgili bir teorim var. TV Woman belki de Titan Man'i kurtarabilecek tek kişi. Derken burada da Daf'ı göreceğiz. Bakın. Burada bir yerde peşinden koşuyor. Bak işte New Agent değil bu bence. Bu Daf'ın kendisi. Sürekli kenarda izliyor ve hayatta kalmış. Hatırlarsanız ben buna Gordon Freeman demiştim. Ya en gıcık toilet karakteri buydu. Ne kadar çirkin bir karakter bu ya. Bak her şeyden korunabiliyor. Hem kulakları var. Orada ne dedi lan? Ha, kameramenleri bu şekilde görüyormuş beyler bakın. Bu şekilde kameramanları görebiliyor. Çünkü gözleri kapalı olduğu için. Kulakları da kapalı çünkü hoparlörlerden de kaçınmak istiyor. Ama işe yaramıyor abi. Çünkü TV... Burada ne diyordu onun? Disgusting gibi bir şey diyordu galiba. Uvu. Ve birkaç tane şey içine almış. Öldürmemiş. Burada disgusting diyordu galiba. İğrençsin diyor. Evet. İğrençsin. Burada bir yerde Dafu gene gördük. Bakın şimdi daha fazla Dafu görmeye başlayacağız. İşte bu beni birazcık üzüyor. Çünkü biliyorsunuz Titan kameramanın de sanırım bu bir tuzak diyordu burada galiba. Abi bu bölüm efsaneydi de. Boss ölmeyecek bence hiçbir şekilde beyler. Çünkü arkasında bence Boss'tan daha kuvvetli birisi var. İşte Scientist. Yani bilim adamı Toiletman. Bakın orada markası vardı bilim adamı Toiletman'in. Big Boss Man'den, G-Man'den daha kuvvetli olan birisi varsa bence o bilim adamı Man. Bu arada TV Man'ler ayrı bir ırk. Ondan sonra göreceğiz. Işınlanma özellikleri var. Ve insan olmayabilirler. Evet, burada gene o TV Man'den korunacak bir şey geliştirmiş. Abi çok güçlü ya. Kameramanlarda bu kadar güçlü birisi yok. Bilim adamları çok güçlü gibi toiletlerin. Bak burada öldü. Tak işte burada. Asıl teoriler. Bak Dafuk'un kendisini görmeye başladık. Az önceki teoriyi bu netleştiren bir şey. Bak. Direkt Dafuk oğlum bu. Bak The New Agent is Dafuk. Bence bu New Agent değil. Yani yeni bir ajan değil. Bence Dafuk yok olan kameramanların kafasındaki şeyi alıp bize yansıtıyor.
Abi inşallah Titan Man ölmezlerdi bu yüzden, Titan kameraman ya. Çünkü onun kamerasını da gördük ya bir bölümde. O beni korkutuyor. Bak bence bu tuzak diyor. Ne zaten tuzak olduğunu biliyoruz. Ve şimdi burada bakın yavaştan olaylar gelişmeye başlıyor. Yeni sezonlar gelmeye başlıyor. Ya bu da dünyanın en saçma tasarımı ya. Alttan böyle ateş ediyor. Bak az önce yardım geliyor yazmıştı. Bakın burada da şey yazıyor. He is watching. O sizi izliyor. O kim mesela? Anladın mı? Kameramanların tarafından birisi mi acaba? Yoksa Skibidilerin mi? Onu da şimdi göreceğiz. Burada bu silah bayağı güçlendi derken DaFuq Boom gene burada gözüküyor. Artık DaFuq Boom'u her yerde easter egg gibi görmeye başladık. Tam burada güçlendik derken evet, burada testere adam geliyordu. Yeni bölümlere gelmeye başladık. Bakın öldü. Tak. DaFuq onu aldı hemen ve bize izletti. Kanalına yükledi. DaFuq aslında bu evrende yaşıyor. G-Man Toilet özel bir gözlük takıyor. Bu özel gözlük TV Man'den korunmasını sağlıyor bence. Hatta belki de TV Woman'dan bile korunmasını sağlıyor derken şimdi TV Woman'ı görmeye başlayacağız sanırım. Bu bölümde mi görüyorduk? Wow, bak çok güçlenmiş ya bak. Kameramanların, bakın yukarıda kamera kafası var. Kameramanların ses özelliğini de almış. Bu bayağı güçlü bir aslında Skibidi Toilet Man. Derken Spy Gun, ajan silahı ve TV Woman'ı gördük. TV Woman, benim bir teorim var. Şimdi burada bayağı konuşmaya başlayacağım video durdura durdura. TV Woman bence Titan kameramandan bile güçlü birisi olabilir. Çünkü ayrı bir ırk ve tek kadın ve bakın garip garip özelliklerini göreceğiz. Şimdi burada kızıl ışık yapıyor. Bakın kızıl ışık yanmasına vesile oluyor beyler. Birkaç tane farklı özelliği var TV Woman'ın. Şimdi burada bakın kafası kopabiliyor. Bu tamamen bir mutant olabilir, bir hibrit olabilir. İnsansın değil, SWAT tuvaleti görüyoruz burada. Destek tuvalet gibi bir şey. Bakın burada ne yaptı? Aldı direkt, bakın parazit özelliği bile var TV Woman'da. Her türlü özellik var. Beynine girdi, parazit gibi gitti onu patlattı. Kırmızı ışınla yakabiliyor. İleride diğer güçlerini göreceğiz. Ve geri dönüyor. Şimdi bak burada yeni teorilerim gelmeye başlayacak. Devam ediyor. Bitmedi burada. Burada bak bu yeni bir şey daha geldi. Mor ışığı görüyoruz burada. Yeni bir Giant Toilet gördük burada. Mor ışığı gördükten sonra ışınlandı. TV Woman başkalarını da ışınlatabiliyor. Bunu normal TV Man'ler yapamıyordu. Hatırlarsanız sıçtık deyip direkt kaçmışlardı az önce. Fakat ve ışınlanırken yüz ifadesine bakın ve mor ışık, bu çok önemli. Ve burada gitti kameramanların inine, yani base'e götürdü kameramanı. Burada bakın kameramanlar tamir ediliyor. Sağda ölmemiş. O kurtarılan bir kameramanı görüyoruz.
TV Woman'ın mor ışığı çok tehlikeli. Ve bu da kameramanların kendi simgesi. 3 başlı. Reverse mod. Mor ışık çok önemli ve şu yüz ifadesi çok önemli. Leave now. Çıkmamız lazım diyor. Ve TV Woman ortada gördüğünüz gibi, yani bayağı güçlü. Bence bu bir hiyerarşi temsil ediyor derken burada da bir canlı bomba yapıldığını görüyoruz. Speakerman'ler üzerine dinamitler takmaya başlamışlar. İlerleyen zamanlarda acaba kameramanlar canlı bombaya mı dönüşecek? O bu en iyi bölümlerden birisiydi. Bakın burada saldırıya uğramış, yaralanmış kameramanları görüyoruz. Abi şu ne diyor Not Moving? Gitme oraya diyor. Gitme, böyle yapıyor. Gitmeyin oraya diyor. Çünkü büyük bir saldırı var. Fakat bu kameraman kim abi? Ben bunu çok merak ediyorum ya. Shorts'ta da herkes bunu yazmıştı. Buna böyle editler falan yapmıştınız hatta. Yorum atmıştınız. Buna 1000 like falan alan yorumlar vardı sırf şuna, bizim o short videosuna. İşte Reis, onun krallığı, alfa kameraman gibi. Bu kameraman bak herkes kaçarken bu gidiyor. Onun bir hikayesi olabilir ilerleyen zamanlarda. Bak bunu buraya yazın. Tabii ki gelişmiş silahlarımız var artık. Base'e yapılan saldırıyı bak hala gitmeye devam ediyor. Gördünüz mü o kameraman? Kesin o. Bak bir dakika, o kahverengi kıyafetli mi lan yoksa? Abi TV Woman'a aşık olan kameraman mi yoksa? Şimdi dur göreceğiz. Öyle bir tez var çünkü de, hatta direkt tez değil, gerçek yani, biliyoruz. Ya burada bak hala gidiyor arkadaşlar. Hiç o kameraman hiçbir şekilde geri dönmüyor. Hala gidiyor, ölmüyor, yürüyor dümdüz. İntikam ruhu var gibi değil mi o kameramanda? İlerleyen bölümlerde buna dikkat edeceğiz. Ve tabii ki burada Titan kameraman hala gelişmiş. Thor gibi bir tane çekici var. Ve artık önündeki Iron Man gibi o güç o kadar güçlü ki burada hiç kimseye acımıyor yani. Herkese tek atıyor. Magnetic Power. Oo ne? Bak bu da evet yeni özelliklerden birisi. Human Skin. Bir dakika. Bu Human Skin kimin Human Skin'i? Titan Man yoksa dev bir adam mı? Ben bunu görmemiştim. İnsan eli. Titan kameramanın insan eli mi var? Bu her şey yoluna. Genelde kazandığımız zaman bu hareketi yapıyorlar. Ve çöpü alıp mı gidiyor? Aa yo, almadan gitti. Herkes teşekkür etti ona. Bakın hepsi siyah, gri ve beyaz renklerde. Bunlar they don't give the thumbs up. O bunlar hain mi yoksa? Bak bunlar teşekkürler demedi. İçimizdeki hainler mi lan onlar? Aa işte bak bu bölüm beni üzüyor beyler. Şimdi biz de onlara misilleme yapıyoruz ve burada Skibidi Toilet'ların inine baskın yapıyor. Titan kameraman. New Toilet with Shield. Aa bak bunu fark etmemiştim. Ama gidip gene çekiçle yakın mesafeden indirebiliyoruz. Abi çok güçlü ya. Ya işte oha direkt yaktı lan. <laughs> Kafatası çıktı ortaya. Abi Titan kameramanın görüş açısını görüyoruz ya. Bu beni üzüyor. Çünkü öldü mü acaba diye düşünüyorum. Dafuk acaba Titan kameraman ilerleyen bölümlerde öldü mü bak. Bilirsem şimdi o seri çıktı o.
%80 ihtimal ölecek ya. Nev değil bu. Bunu yapıyorlardı zaten. Kapaklı koruma sistemi. Önceki bölümlerde vardı bu. Ve burada Titan. Aa bak bu işte o. Bak yelek, dikkat edin beyler. Bunun bir derdi var. İki pompalı kameraman. Az önce skibidilerin üzerine doğru yürüyordu cesurca. Şimdi onların inine bırakıldı. Bunun bir hikayesi var. Bak biz savaş falan derken bunlara hiç dikkat etmedik. Bak. Yüksek ihtimal üzerinde kahverengi bir şey. Tek başına orada duruyor. İki pompalı kameramanın bir hikayesi var. Daycare Rocket Launcher. Rocket Launcher'ları var. Çok özel bir şey yok orada. Gene yaralanmış bir kameraman görüyoruz burada. Bak gene iki pompası var. Az önceki rocketların rocket'ını mı çalmış lan bu? Oğlum bunun bir hikayesi var ya. Dafuk bunu gene burada görüyoruz. Bu özel bir kameraman beyler. Your real enemy is down. Gerçek düşman öldü diyor. New space are already here. Yeni parçalar burada olacak diyor. Abi bunun bir hikayesi var ya. Bak bu kameramanın bir olayı var. Üzerindeki tam kahverengi onu çözemedik derken tekrar Woman'ı gördük. Ama bu sefer TV Woman değil. İki pompalının kadınlarla bir olayı var beyler. Acaba bunun kocası mı lan? Bu da kamera Woman. TV Woman değil. Bunun da özel bir gücü var. Abi bunu bak, iki pompalının bir olayı var ya. Acaba Skibidilerin ininden onu kurtardı mı? Bunlar eş olabilir arkadaşlar. Karı koca olabilirler. Sevgili olabilir. Bak hep korkusuz. Çok korkusuz. Bu ikisi deli bir ekip. İki pompalı kameraman ne? Kamera Woman çok iyi bir ekip. Yavaş yavaş yeni yerlere girmeye başlıyoruz. Kamera Woman'ı tekrar gördük burada. Ve iki pompalı yanında değil. Aha iki pompalı gene burada bak. Hep yan yana görüyoruz onları beyler. Bu özel bir kameraman. Elektrik button. Aa. Ha, elektrik bomba gibi bir anlamı var. Evet bu yeni gelen askerlerden birisiydi. Fakat kameraman, bu alfa kameraman diyebilir miyiz buna? Seçkin bir asker çünkü bu. Bunlar net sevgili. Gelmeye devam edin, indirdim ben onları diyor. Derken kamera helikopteri gördük. Okey, bu çok önemli bir gelişme değil. Kameralar devam ediyor. Tanklar var. İnlerine baskın yapıyorlar buraya. Sanki birini kurtarmaya çalışıyor gibi değiller mi? Bana öyle geliyor. Sürekli bir baskın var. Çünkü artık savaş bitti gibi çok güçler. Ve bakın işte bu acaba o mu? Yoksa bu başka birisi mi? Bir dakika bak. Kravat. Burada ilk kez rengini görüyoruz. Bir dakika. Burada kravatı var mı bu iki pompalının? Bakalım. Kravatını göremiyoruz işte abi bak. Kravatı karanlık ya da yok. Bununla o aynı kişi mi çok kararsızım. Yorumlara yazın. Burada bakalım. Roketman'i var. Bakalım roketi var mı? Bu da zaten roketi varsa o. Bakın burada gördünüz mü? TV Woman'a aşık oldu. Bu TV Woman'ın kurtardığı kameraman. Bu da TV Woman'a aşık oldu bak. That means it's the same cameraman. Evet, onun kurtardığı, TV Woman'ın kurtardığı kameraman. Hayır hayır bak yapma diyor. Ona böyle yaptı. Yapma yapma diyor. Aşık olmamalısın diyor. Yanlış yapıyorsun diyor.
Sen boş ver oraya bak dedi ve bakın burada da yeni bir silah var. Donduran bir silah güncellemesi geldi. Bu çok komik ya. Ama hala bakın gözleri hareket ediyor, sadece felç ediyor. Yani ölmüyor aslında, bak gözleri hala hareket ediyor. <laughs> Bu sahne çok komik. İşkence çektirerek öldürüyor. Ya bu dünyanın en saçma, en dandik skibidi karakteri, yemin ediyorum. Bu ne abi? Aşağı böyle silah koymuşlar. Ve bir şeye dikkat edin, o kadar ateş ettiği halde kameramana bir şey olmuyor. Demek ki kameramanlar yeni bir kalkan geliştirmişler. Belki kıyafetleri özel bir kıyafet. Bakın bu bir önceki bölümde gördüğümüz elektro bastık gibi bir şey vardı. Electric cane. Elektroşok veriyor bomba gibi. Ve bu da bunu bu şekilde indirdi. Derken Flash geldi. Uzun zamandır görmediğimiz Flash. Ve çok güçlü, ona kimse yetişemiyor biliyorsunuz. Derken TV Woman geldi. Bu sefer yüz ifadesine bakın, sinirli. Uvu yapmıyor böyle. Uvu yapıyordu ya. Tatlıydı. Burada uvu yapmıyor. Kafası koptu gibi oldu. Bak Flash o kadar hızlı ki beyler bak. Biz durdurduğumuz zaman bile göremiyoruz videoyu bak. Bunu bilerek yapmış Tafuk bak. Videoyu durduruyorum. Bak biz bile göremiyoruz bilerek. O kadar hızlı yani. Video kamera yetişmeyecek kadar hızlı. Ve TV Woman geliyor. TV Woman'ın mor ışığı acaba aşk ışını mı? Siz de yorumlarınızı yazın. Şok etme ışını mı, aşk ışını mı? Çünkü iyi izleyin şimdi. Sadece bakıyor. Şoka girmiyor. Başka bir şey yapmıyor. Acaba bu mor ışık insanları kendine aşık mı ediyor? Hatırlarsanız kameramanı kurtarırken de yüzüne önce mor ışık sıkıp kurtarmıştı. Hemen o kısma bakalım. Bakın beyler burada. Bakın burada durup dururken bak çıkmamız gerekiyor derken bir anda suratına mor ışık sıktı. Bu acaba aşk ışını mı? Tamam, insanları etkisiz hale acaba kendini aşık ederek mi geçiyor? Bak. Çünkü bir düşmana sıkmıyor o ışığı. Bize sıkıyor. Yani bir kameramana sıkıyor. Sıktıktan sonra ışınlıyor onu. Acaba bu aşk ışını mı? Bakın burada son anda geliyor. Belki de ölmesini istemiyor kravatlının. O da ona mı aşık ama bence olmayabilir. Ve bir anda kendine aşık mı ediyor? O kadar hızlı döndü ki hiçbir askerin yakalayamadığı Flash'ı yakalayabildi. Ve bakın o onu durduruyor. Zarar vermiyor. Ardından yeni bir silah daha geliyor. Bak beyne bomba atıyorlar. Bomba ile etkisiz hale geliyor. Bak hala ölmedi. O sadece kontrol altına alındı. Ve burada Uvu tekrar mutlu oldu bak. Of bu var ya manyak bir silah. Şimdi bak buraya detaylıca bakın beyler. Sağ üstteki silah hatırlıyorsunuz değil mi? Bu parazitleri temizleyen silah. Soldaki az önce attığı silah bence. Bilmiyorum, görmedik. Beynine bir şey attı ve dondurdu ya. Bu o silah. Sol alttaki normal bir silah. Sağ alttaki de güçlü bir silaha benziyor. Rocket böyle hani bombalı bir silah olabilir. Ama sağ üstteki parazitleri de yok edebiliyor. Yani bu en iyi silah aslında bugüne kadar ki. Ve her şey yolunda okey diyor. Oha! Silahını mı çalmışız? Bu bölüm 48'de gördüğümüz. Diyor ki bunu 48'de görmüştük diyor. Yarısı kesilmişti 48. bölümde gördüğümüz aynı kameraman diyor. Bakalım. Bakın burada bir yerde görmüşüz onu.
Aa, bu kameramenle aynı kameraman mi? Şu özel yani olmayabilir ya. Bu kameraman vardı ya burada. Bak 48'de bunun kesilmiş versiyonu gördük diyordu. Değil bence, bilmiyorum. Ama bu bayağı sağlam bir şey. Çok güçlü bir silah. Ve bundan sonra tekrar bak burası işte. Çünkü artık kameraman'a aşık oldu. Ya bence bu bir aşk ışını olabilir beyler. O mor ışık. Yorumlara yazın, çok merak ediyorum yorumlarınızı. Bak buna koşmaya çalışıyor çünkü aşık oldu. Ama kaçarken uvu demiyor. Bakın bu da çok garip. Hafif kızgın gibi, trip atar gibi bir suratı var TV Woman'ın. Bakın. Bak. Böyle aslında uvu kızı gibi gene ama direkt kaçıyor, ışınlanıyor ve üzgün bence. Şimdi asıl büyük teoriye geliyorum. Aa, ve o yakalandı diyor. Onun üzerine şimdi deneyler yapacaklar diyor. Olabilir. Doğru çevirmişsem inşallah. Ve bakın her üzgün tek kişi var. Şimdi kendi teorilerimi açıklıyorum beyler. Birkaç teori daha açıklayacağım. Bildiğiniz üzere yaklaşık 10-15 bölümdür Skibidi Toilet'ları yeniyor gibiyiz böyle. Hani arada bize böyle suikast falan yaptılar ama sürekli şu bölümden beri, bak bu bölüm diyebiliriz. Bu bölümden beri içlerinden geçiyoruz. Bayağıdır ne boss ne Titan kameraman hiçbir şey yapamadılar. Yani neredeyse yaklaşık 10 bölüm falan, 44-10 bölüm bile değil. 7-8 bölümdür, 10 bölümdür Skibidi Toilet'lar sağlam bir comeback atamadı. Kameramanlar çok büyük saldırı yapıyor. O iki pompalı kameraman var ya, ilerleyen dönemlerde çok büyük bir saldırı gelmeyebilir Skibidi Toilet'lardan, çok büyük bir asker ama maalesef dram dolu bir hikaye gelebilir. TV Woman veya Kamera Woman ölebilir. Onlar tutsak tutulabilir. Bence öyle bir şey olacak. Çünkü hikaye biraz daha farklı yerlere gidiyor. Çünkü bölümün içinde bir yerde hatırlıyorsunuz şey demişti. Senin gerçek düşmanın aslında bitti çoktan gibi bir yazı vardı. Veya şöyle bir şey olabilir. İki pompalı kameraman kaçırılabilir ve TV Woman veya Kamera Woman güçlerini birleştirip onu kurtarmaya gidebilir. Yani buradan sonra biraz daha sinematik bir hikaye görebiliriz. Bu gözle izlemeye çalışın yeni gelecek Skibidi Toilet shortlarını. Artık eskisi gibi o onu kazanıyor mu, o onu kazanıyor mu'dan daha çok derinlikli ve film gibi bir hikaye var bence. 60. bölümde veya 55. bölümde merak etmeyin, sıfırdan itibaren izlediğim bir Skibidi Toilet serisi yapacağım. Ama bence ilerleyen bölümler dramatik şeyler olacak. Düşman çünkü bayağıdır kameramanlara zarar veremiyor ve zararı bence bu sayede verecekler. Bir şey gelecek ve Kamera Woman'a veya TV Woman'a bir zarar verecek bir şekilde. Şu an çok güçlü bunlar. Bu biraz daha zeki ve farklı bir ırk gibi TV Woman. Ama Kamera Woman daha çok savaşçı bir ırk gibi böyle. Değişik şeyler olacak bence ilerleyen zamanlarda. Ama TV Titan Man buna izin verir mi bilmiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu videoda çok fazla teori paylaştım. O ana teoriyi biliyorum, hala yayınlamadım, özür dilerim. Arteis girdi ya araya. O ara ben tam onu hazırlamak için kendimi hazırlıyordum. Ama merak etmeyin ya, bir de sürekli yeni hikaye geliyor ya. Şimdi bir teori yayınlaysam ilk 50 bölüm teorisi mi olsun veya yorumlara yazın. İlk 30 bölüm teorisi gibi mi böyle? 20 bölümde 50 bölümde bir mi bir teori olsun? Çünkü mesela benim teorim savaş odaklıydı. Skibidi Toilet'ler şuradan var oldu. Kameramanlar şu yüzden güçlü, onlara saldırıyor. Benim teorim savaş odaklıydı. Ama şu an savaş biraz daha yerini farklı bir olaya bırakmaya başladı. Kameramanlar çok güçlendi. Ama Skibidiler Alttan alttan çok güçlenmeye başlıyor. Bilim adamı Skibidi mesela çok zeki, anladın mı? Neler yapacak acaba? Ve ilerle bir aşk hikayesi girmeye başladı. Çok deli şeyler olacak. Neyse, videoyu çok uzatmayayım beyler. Biraz uzun oldu zaten. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara siz de kendi teorilerinizi yazmayı sakın unutmayın. Bence hani böyle şeyler olmaya başladı ya, şey dedikoduları. Ya skibidi toilet bitiyor mu? Ya skibidi toilet işte artık sıkıcı mı olmaya başladı? Çünkü hep kameramanlar kazanıyor. Bence öyle olmayacak. Emin olun. İlerleyen bölümlerde biz yanlış yere odaklanıyoruz beyler. Aşk hikayeleri, drama hikayeleri olacak bence ilerleyen bölümlerde. Savaş bu şekilde tekrar dahil olacak bence. Eskisi gibi bir anda böyle dünya kadar kocaman bir skibidi toilet gelip Titan Man'i dövmeyecek. Daha zekice hazırlanmış bir hikaye var bence olayın arkasında. Böyle dramatik, üzüleceğimiz, hırslanacağımız, intikam hissini duyacağımız bölümler gelecek. Hikaye bence oraya doğru gidiyor ve bence bu daha da iyi olmasını sağlayacak. Çünkü 100 bölüm boyunca ona saldırdı, ona saldırdı, biraz sıkıcı olabilirdi. Asıl şu an bence eğlenceli olmaya başlıyor. Siz de yorumlarınızı yazın. Bekliyorum. Bütün yorumları okuyorum Skibidi videolarına gelen. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım size bir şeyler katmıştır bu video. Çünkü güzel bir videoydu bence. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Teorilerinizi yazmayı sakın unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve like atmayı sakın unutmayın. Hatırlatmadığım için. Buraya kadar izleyenler şey yaz. TV Woman Kalp Eren. Bak videonun son 30 saniyesi falan burası. Bunu buraya kadar izleyenler onu yazsın. Belli etsin, net kalp atacağım. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.